Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda gazlarda kinetik teori işleyeceğiz. Gazların katı ve sıvılardan farklı davranışlarını inceleyen teoriye biz kinetik teori diyoruz. Kinetik teori Boltzmann ve Maxwell tarafından ortaya koyulmuştur. Peki kinetik teoride neler var? Gaz taneciklerinin hacmi bulundukları kabın hacminin yanında çok küçük olduğundan dolayı ihmal edilebilir. Hatırlarsanız bu kelimeyi biz ideal gazın tanımında da kullanmıştık. İdeal gaz demiştik, öz hacmi ihmal edilen gazdı. Kinetik teoride de aynı ifade var. Gaz tanecikleri sürekli doğrusal ve zikzaklı hareketler yaparak birbirleriyle ve kabın çeperleriyle çarpışırlar. Bu harekete Brown hareketi denir. Çarpışmalar hızlı ve esnektir. Gaz tanecikleri arasındaki uzaklık çok fazla olduğundan aralarındaki etkileşimi biz yok kabul ederiz. Normalde moleküller arasında illaki bir etkileşim vardır. Ancak gaz tanecikleri arasındaki etkileşim öz hacmi gibi ihmal edilir. Farklı gaz taneciklerinin aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerjileri eşittir. Bu noktayı özellikle vurgulayayım. Çok sınavlarda, testlerde gelen bir soru tarzı bu. Ortalama kinetik enerji sorulduğu zaman bakacağımız tek kriter sıcaklıktır. Sıcaklığı aynı olan gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Bunun yanı sıra son olarak aynı sıcaklıkta gaz taneciklerinden mol kütlesi büyük olanın hızı doğal olarak daha azdır arkadaşlar. Gaz taneciklerinde mol kütlesi büyüdükçe tanecik hızı azalır. Bu varsayımlara ideal gazlar uyar. Ayrıca ihmal edilebilir farklı uyan gazlara da ideale yakın gazlar diyoruz. Bunun yanı sıra mutlak sıfır noktasında, yani 0 Kelvin'de eksi 273 derecede diyebiliriz. Molekül düzeyindeki hareketin durduğu bir sıcaklıktır 0 Kelvin. Bu sıcaklık değerine ancak ulaşılamaz. Peki Graham difüzyon kanunu nedir? Gaz molekülleri arasındaki çarpışmalar sonucu bir enerji alışverişi illaki olabilir. Dolayısıyla her bir gaz taneciğin hızı ve kinetik enerjisi aynıdır diyemeyiz. Fakat sistemin toplam kinetik enerjisi değişmez. Gazlar farklı olsa bile aynı sıcaklıkta, biraz evvel de vurguladık zaten, bütün gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Kinetik enerjinin sıcaklıkla değişimini veren formülü biz 3/2 KT ile ifade edebiliriz. Burada formüldeki K değeri Boltzmann sabitidir. Burada T sıcaklık birimi Kelvin'dir. Dikkat ederseniz kinetik enerji ile sıcaklık arasında doğru orantı var. Kinetik enerjinin hız ve kütle ilişkisini gösteren formül de 1/2 mv karedir. Burada m kütle, v de hızı sembolize eder. Aynı sıcaklıkta bulunan A ve B gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjileri aynı olduğuna göre iki farklı gaz taneciği için 1/2 MA VA kare eşittir 1/2 MB VB kare yazabiliriz. Buradan hızları ve MA'ları ayırdığımız zaman karşımıza çıkan ifade nedir arkadaşlar? Hız ile mol kütlesi arasında ters orantı var. Bu ters orantıda önemli nokta ne?
Mol kütlesinin kareköküyle bir ters orantı var. Bunu özellikle vurgulayalım arkadaşlar. Dolayısıyla biz buradan şöyle bir formül türetebiliriz. Hızla mol kütlesi arasında karekök olarak ters orantı varsa VA bölü VB, yani A'nın hızının B'nin hızına oranını kök içerisinde B'nin mol kütlesini kök içerisinde A'nın mol kütlesine oranlayarak bulabiliriz. Burada bir noktanın altını özellikle çiziyorum. Buradaki M değeri kütle değil arkadaşlar, mol kütlesi. Bunu özellikle vurgulayalım. Kütle ile karıştırmayalım. Bir önceki videoda hatırlarsanız gazların öz kütleleriyle mol kütlelerinin doğru orantı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu formül eşitliğine biz kök içerisinde dB bölü DA'yı da ekleyebiliriz. Bunun yanı sıra fizikte biliyorsunuz arkadaşlar x eşittir V çarpı T formülü var. Buradan çıkan netice nedir? Hızla yayılma süresi arasında bir ters orantı var. Yalnız burada karekök yok. Dolayısıyla biz bu eşitliğe TB bölü TA'yı da ekleyebiliriz. Burada T yayılma süresi olarak karşımıza çıkabilir. Örneklere geçmeden iki kavramı elden geçirmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi difüzyon. Difüzyon bir gazın moleküllerinin dereceli olarak aynı ya da başka bir gazın molekülleriyle karışmasına denir. Efüzyon dediğimiz ifadede gaz moleküllerinin bulundukları kaptaki küçük bir delikten dışa yayılmasına denir. Bu iki kavram hız konusunda karşımıza çıkar. Difüzyon süresi olarak veya efüzyon süresi olarak biraz evvel de söyledik. Difüzyon veya efüzyon süresi hızla arkadaşlar ters orantılı bir kavramdır. Gazların kinetiğiyle ilgili karşımıza çıkan sorular çok kompleks olmaz. Çünkü soru mol kütlesi ve hızla ilişkilidir. Dolayısıyla bize iki çeşit soru gelir. Ya maddelerin mol kütlesi sorulur ya da hızları sorulur. Zaten hızları sorulursa hızla bağlantılı olarak aldıkları yol veya difüzyon veya efüzyon süreleri de sorulabilir. Dolayısıyla burada mutlaka yapmamız gereken şey formülü yazıp hangi değer eksikse, hangi değer sorulmuşsa hızlı bir şekilde onu bulmak. Bir numaralı örnekle başlarsak helyum gazının difüzyon hızını vermiş 200 metre bölü saniye. Aynı ortamda CO2 gazının hızı soruluyor. Hemen formülümüzü yazalım arkadaşlar. V helyum bölü V CO2 nedir? Kök içerisinde CO2'nin mol kütlesi bölü helyumun mol kütlesi. Şu işlemi devam edelim arkadaşlar. Helyumun hızı 200'dü. CO2'nin hızı soruldu bize. Kök içerisinde CO2'nin MA değeri nedir? 64 bölü 4, 16. Bu da dışarı kaç çıkar? 4 çıkar. Dolayısıyla buradan CO2'yi çekersek CO2'nin hızını da 50 metre bölü saniye buluruz. Evet arkadaşlar, hızla ilgili bir başka soru tarzına gelelim. Bu soru tarzı genelde şu şekilde olur. Aynı anda borunun iki ucundan serbest bırakılan gazların hangi bölgede birleştiği veya borunun uzunluğu veya herhangi birinin aldığı yol tarzı sorular gelir. Neticede bu soruları çözebilmemiz için doğal olarak bu gazların hızları arasındaki ilişkiyi bulmamız lazım.
Bu örnekte de yine aynı şekilde aynı koşullarda bulunan şekildeki düzenekte demiş K ve M muslukları aynı anda açıldığında SO3 ve NO gazları hangi noktada karşılaşır demiş. Burada yapmamız gereken işlem ne? Hız ilişkisini bulursak alacakları yol ilişkisini de tespit ederiz. Hemen bulalım. V neon bölü V SO3 diyorum arkadaşlar. Karekök içerisinde ne olur? M SO3 bölü M neon. İşlemi yapalım arkadaşlar. SO3'ün mol kütlesi kaçtır? 80. Neonun mol kütlesi de 20. Bu işlemin neticesi ne olur? 4'ün karekökü 2. Yani bunun anlamı nedir arkadaşlar? Neonun hızı SO3'ün hızının 2 katıdır. Yani neon 2 birim giderken SO3 1 birim gider. Şimdi dikkat ederseniz burada toplam 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birimlik yol var. Dolayısıyla neon 2 birim giderken SO3 1 birim gidecekse kavuşma noktası ne olur arkadaşlar? Neon 4 birim gittiği anda SO3'ün de 2 birim gitmesi lazım. Dolayısıyla C noktası gazların karşılaştığı noktadır. Başka bir örnekle devam ediyoruz. 3 numaralı örnekle M gram SO2 gazının 2 saniyede yayılmasını tamamladığı şartlarda aynı miktar X gazının 1 saniyede yayıldığı görülüyor. Bize X gazının mol kütlesi sorulmuş. Bize verilen şu bilgiden biz ne anlıyoruz? Aynı miktar SO2 2 saniyede yayılırken aynı miktar X'in 1 saniyede yayıldığı söylenmiş. Biz X eşit V çarpı T formülünden biliyoruz ki hızla zaman arasında ters orantı var. Bunun anlamı nedir? SO2'nin hızı V ise X'in hızına 2V diyebiliriz. Dolayısıyla hızları arasındaki oranı bildiğim için mol kütleleri arasındaki oranı da tespit ederim. Dolayısıyla bize zaten burada X'in mol kütlesi soruldu. O zaman hemen formülü yazalım arkadaşlar. VSO2 bölü Vx eşittir diyorum. Kök içerisinde X'in mol kütlesi bölü SO2'nin mol kütlesi. SO2'nin X'e oranı, hız oranı neydi? 1 bölü 2 idi. İşlemi tamamlayalım şimdi. X'in MA'sını bilmiyoruz. SO2'de kaçtır? 64. Her iki tarafın karesini alıp karekökü kaldırırsak ne olur arkadaşlar? 1 bölü 4 eşittir mx bölü 64. Buradan da mx değerini çekersek 16 değerini buluruz. Arkadaşlar sizin karşınıza hızla ilgili çıkabilecek en zor soru 4 numaralı örnekteki soru tarzı. Bu örneğin özelliği şu. Bir maddenin bir miktarının belirli bir zaman dilimindeki difüzyon hızı veya efüzyon hızı verilir. Başka bir maddenin farklı bir miktarının sorulur. Şimdi burada yine ilk etapta yapmamız gereken bu maddelerin hızları arasındaki ilişkiyi bulmaktır. Soruda bize 100 ml helyum gazı 6 saniyede efüzyona uğruyorsa demiş, 300 ml HCl kaç saniyede efüzyona uğrar? Hemen hız ilişkisini bulalım arkadaşlar. V helyum bölü V HCl diyorum. Kök içerisinde MHCl bölü M helyum. İşlemi yaparsak arkadaşlar HCl'nin MA'sı 36 bölü 4 9, o da dışarı kaç çıkar? 3 çıkar. Dolayısıyla helyumun hızı HCl'nin hızının 3 katıdır.
Şimdi bize ne vermiş? 100 mililitre helyumun 6 saniyede yol aldığını vermiş. Önce biz burada eşdeğer miktarın yorumunu yaparak HCl'ye geçiş yapalım. Şimdi HCl helyumdan 3 kat daha yavaş. Dolayısıyla 100 mililitre helyum 6 saniyede yol alıyorsa 100 mililitre HCl ne kadar zamanda yol alır? 3 kat yavaş olduğu için çarpı 3 dersek arkadaşlar 18 saniyede yol alır. Ama bize kaç mililitre HCl sorulmuş? 300 mililitre HCl sorulmuş. Artık bundan sonrası doğru orantı zaten. 100 mililitre HCl 18 saniyede efüzyona uğruyorsa 300 mililitre bunun 3 katı çarpı 3 dersek 54 saniyede efüzyona uğrar. Böyle bir soru karşınıza geldiğinde yapacağınız işlem neymiş o zaman? Eşdeğer miktarlar üzerinden geçişi yapıp sizden istenilen miktarı ondan sonra bulmak. Bu kısımla ilgili son örneğimizi de yapalım arkadaşlar. Şekildeki sistemde K ve M muslukları aynı anda açıldığında gazlar belirtilen noktada karşılaşıyor. X uzunluğu nedir demiş. Şimdi dikkat ederseniz burada O2 ve H2 gazları aynı anda bırakıldığında O2 10 santim yol almış. Bize toplam borunun uzunluğu soruluyor. Şimdi biz burada H2 ile O2 arasındaki hız ilişkisini bulursak aldıkları yol ilişkisini de buluruz. Dolayısıyla öğrendiğimiz formülü uygulayalım. VH2 bölü VO2 eşittir diyorum. Kök MO2 bölü kök H2. Dolayısıyla bu da 32 bölü 2'den 16 kaç çıkar? 4 çıkar. Yani bunun anlamı nedir? H2'nin hızı O2'nin hızının 4 katı. O zaman O2 10 santim yol alırsa arkadaşlar aynı sürede H2 ne kadar yol alır? 40 santim. Bize toplam uzunluğu sordu. O zaman toplam uzunluk da 50 santim olur. Hızı etkileyen diğer faktör nedir? Hızı etkileyen diğer faktör de sıcaklıktır arkadaşlar. Biraz evvel iki tane formül vermiştik hatırlarsanız. Bir tanesi kütle ve hızla ilişkili kinetik enerji formülü 1 bölü 2 MA VA kareydi. Diğeri de arkadaşlar sıcaklıkla ilgili formül, o da 3 bölü 2 KT idi. Dolayısıyla bu iki formülü eşitleyip V'yi burada yalnız bırakırsak elde edeceğimiz formül ne olur? Karekök içerisinde 3 KT bölü MA. Yalnız burada T sabitti. Burada değişken olan sıcaklık ve mol kütlesidir. Yani hızı etkileyen iki faktörü bu formülde görüyoruz. Bir önceki kısımda hızın mol kütlesinin kareköküyle ters orantılı olduğunu söylemiştik. Zaten bu formülde bunu doğruluyor. Burada ayrıca neyi öğreniyoruz? Demek ki hız Kelvin cinsinden sıcaklıkla da kareköküyle doğru orantılı. O zaman biz hızı şu şekilde bir formüle dökebiliriz. Hız karekök içerisinde kök sıcaklık bölü mol kütlesi. O zaman bizim karşımıza iki farklı maddenin sıcaklıkları da farklı iken hızları arasındaki ilişki sorulursa hangi formülden çözeriz? Bu iki değeri birleştirip bir formül üretirsek V1 bölü V2 kök içerisinde T1 MA2 T2 MA1 şeklinde formüle ederiz.
Bir önceki sorularda arkadaşlar sıcaklık aynı olduğu için T'leri kullanmamıştık. T'leri kullanmadığımız için de sadece mol kütlesi üzerinden çözmüştük. Ancak sıcaklıklar da farklı olduğunda onu da formüle ilave ediyoruz. Bu tür bir soru geldiğinde kesinlikle şu formülü yazın. Çünkü iki tane ters orantı olduğu için öğrenci arkadaşlar bazen bunu yazmadıkları zaman karıştırabiliyorlar. Onun için bu tarz bir soru geldiğinde, yani hem sıcaklık hem mol kütlesi farklıysa mutlaka formülü yazıp formüle değerleri yerleştirin. Çünkü hatayı en aza indirgemenin en kolay yolu budur. Şimdi arkadaşlar burada bizim karşımıza iki tür soru çıkar. Bir, sıralamalı sorular gelir. Yani farklı sıcaklık ve farklı MA'ya sahip gazlar verilir. Hızlarının büyüklük veya küçüklük sıralaması sorulur. Böyle bir sıralama sorusu geldiği zaman arkadaşlar yukarıdaki kompleks denklemi kullanmaya gerek yoktur. Çünkü biz bir hız değeri bulmuyoruz. Büyüklük sıralaması yapıyoruz. Dolayısıyla sıcaklık ve mol kütleleri farklı gaz taneciklerinin hızlarını karşılaştırırken karekök bile almaya gerek yok. T bölü MA değerlerine bakabiliriz. Neticede T bölü MA değeri büyük olan daha hızlıdır. Dolayısıyla sıralama sorusu geldiği zaman yapacağımız işlem çok basit. T ve MA değerlerini tespit edip orantılamak. Mesela 6 numaralı örnekte gazların difüzyon hızlarını sırala demiş. Şimdi burada hemen 3 tane sütun oluşturuyorum. T diyorum, MA diyorum, T bölü MA diyorum. Şimdi şu T bölü MA değerlerini bulalım. 27 derece kaç Kelvin? 300 Kelvin. MA'sı 4. Dolayısıyla T bölü MA'sı 300 bölü 4 olur. 54 derecede H2 sıcaklık 327, MA 2, dolayısıyla 327 bölü 2. 927 derece ne kadar yapar? 1200, 1200 diyorum. CH4 16. Dolayısıyla 1200 bölü 16. Şu 1200 bölü 16'yı 4 ile sadeleştirirsek ne yapar? Bu da 300 bölü 4 yapar. Dikkat ederseniz bu rakam 1 ile aynı oldu. Sonuncusuna bakalım. 1227 273 eklersek 1500 yapar. C2H6'nın MA değeri de 24 artı 6'dan 30'dur. 1500 bölü 30 yazmayalım. Bunu da 5 ile sadeleştirelim. 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman da bu değerde kaç yapar? 300 bölü 6 yapar. Neden böyle yapıyorum? Sıralama kolay olsun. T bölü MA değerlerini bulduğum için hız sıralamasını yapabilirim. Bir kere bu değerlerin içerisinde en büyük hangisi oldu? 2 oldu. Dikkat ederseniz 1 ve 3'ün T bölü MA'sı eşit. Dolayısıyla 1 ile de 3 eşittir. T bölü MA değeri en küçük olan 4 de en yavaş gaz olacak. Evet arkadaşlar, 7 numaralı örnekte bize şunu söylemiş. T sıcaklığındaki helyumun hızı ile 4T sıcaklığındaki X gazının hızı eşittir. Buna göre X gazının mol kütlesi nedir demiş. Biraz evvel vurguladım bunu, mutlaka tam formülü yazacağız arkadaşlar. Vx bölü V helyum diyorum. Kök içerisinde Tx, M helyum, T helyum, Mx. Şu formülü yazarken özellikle dikkat edin. Sıcaklıkla doğru orantı, MA ile ters orantı var. Şimdi bunların hız değerleri eşitse demek ki biz bu ifadeyi 1'e eşitliyoruz. O zaman her iki tarafın karesini alıp Karekökü kaldıralım. Dolayısıyla Tx yerine ne yazacağım arkadaşlar? 4T sıcaklığı dediği için 4T. Helyumun MA'sı yerine 4 yazıyorum. Helyumun sıcaklığı T'de, zaten X'in MA değerini arıyorum. Bu eşitlik kaça eşit olacak? 1 olacak. İşlemi yaptığımız zaman T'ler sadeleştiğinde MX değeri de kaç çıkar arkadaşlar? 16 gram bölü mol olur. Hızla ilgili karşınıza gelebilecek son soru tarzı da bir kapta verilen gazların çarpışma sayısıyla alakalıdır. Bir kapta bulunan gaz moleküllerinin çarpışma sayısı iki tane değere bağlıdır. Birincisi birim hacimdeki tanecik sayısına, yani N bölü V değerine bağlıdır. N bölü V değeri arttıkça doğal olarak çarpışma sayısı artar. Çarpışma sayısını etkileyen ikinci faktör de nedir arkadaşlar? Hızdır. Dolayısıyla bize çarpışma sayısı ile ilgili bir soru geldiği zaman birim hacimdeki tanecik sayısı ve hızlarına bakarak orantısal olarak soruyu çözebiliriz. Bu tür soruları tamamen orantıyla yapmak en kolayı. 8 numaralı örnekte bu kısmı tamamlayalım. N mol helyum gazı bulunan sabit hacimli bir kaba aynı sıcaklıkta 2N mol CH4 gazı eklenirse birim hacimdeki çarpışma sayısı kaç katına çıkar demiş. Bu soru nasıl karmaşık hale getirilebilir? İşte sıcaklıklar farklı olur, madde miktarları farklı olur, hacim de değişebilir. Yani burada soruyu bu şekilde zorlaştırabiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken N bölü V çarpı hız ilişkisini ararsanız doğru orantıdan kolaylıkla soruyu çözersiniz. Şimdi biz de böyle yapacağız. Sabit hacimli bir kap, dolayısıyla hacim sabitken madde ekliyoruz. Önce doğal olarak helyumla CH4'ün hız ilişkisini bulmam lazım. Hemen onu tespit edelim. V helyum bölü V CH4 diyorum. Karekök içerisinde MCH4 bölü M helyum. Bu değerde ne olur arkadaşlar? 16 bölü 4'ten 2 çıkar. Yani bunun anlamı nedir? Helyumun hızı CH4'ün hızının 2 katı. Kabın hacmi aynı olduğu için mol üzerinden ilişki kuracağım. N mol helyum örneğin A kadar çarpışma yapsın. Biz aynı kaba 2N mol CH4 gönderdik. Normalde arkadaşlar 2N değil de N mol CH4 gönderseydik N mol CH4 ne kadar çarpışma yapar? Şimdi bunların birim hacimdeki tanecik sayısı aynı. Tek kriter hız. Dikkat ederseniz helyumun hızı CH4'ün hızının 2 katı. Dolayısıyla aynı miktar helyum aynı miktar CH4'ten 2 kat fazla çarpışma yapacaktır. Hızı 2 kat fazla olduğu için. Dolayısıyla N mol CH4'ün yapacağı çarpışma A bölü 2 olur. Ama biz ne kadar gönderdik CH4? 2N mol. O zaman 2N mol CH4'ün yapacağı çarpışma ne kadar olur? A kadar. Şimdi A kadar çarpışma olan yere bir A kadar daha çarpışma yapacak kadar gaz ekledim ben. Dolayısıyla toplam çarpışma sayısı ne olur? 2A'ya çıkar. Yani ilk duruma göre çarpışma sayısı 2 katına çıkmış. Tekrar ediyorum arkadaşlar, çarpışma sayısı ile ilgili bir soru geldiğinde hemen N bölü V çarpı hız ilişkisini yazın ve şu orantıdan faydalanarak soruyu çözün.